Şehirlerin silüetinde birer anıt gibi yükselirler, değil mi? Her gün yanından geçtiğimiz, belki artık fark etmediğimiz bile o devasa yapılar su kuleleri. Çoğumuz için onlar sadece birer su deposu. Ama aslında bu sessiz bekçilerin ardında modern yaşamı mümkün kılan inanılmaz zekice bir fikir yatıyor. Doğanın en temel kanunlarından birinin çok zarif bir uygulaması. Peki gözümüzün önündeki bu devlerin asıl sırrı ne olabilir? İşte bütün hikaye aslında bu basit soruda gizli. Yani neden tonlarca ağırlıktaki bu su tanklarını onca masrafla direklerin üzerine, ta gökyüzüne çıkarıyoruz? Cevap sandığımızdan çok daha akıllıca ve temel bir prensibe dayanıyor. Şimdi bu sırrı çözmek için önce her şehrin her gün verdiği o görünmez savaşı anlamamız gerekiyor. Gündelik su sorununu. Bir şehrin su tüketimini düşünün. Asla sabit değildir, değil mi? Tıpkı bir organizmanın nefes alıp verişi gibi sürekli değişir. Mesela sabahları milyonlarca insan aynı anda güne başlarken talep tavan yapar. Sonra gün ortasında bir sakinleşir, akşam saatlerinde ise yemek, temizlik derken tekrar bir zirve yaşanır. İşte bu ani ve devasa talep artışları var ya, mühendislerin çözmesi gereken en büyük problemlerden biri. Ee, şimdi diyeceksiniz ki kuralım dev gibi pompaları, bassın suyu. Ama bu korkunç bir israf demek. Sadece günün o birkaç yoğun saatini karşılamak için devasa, inanılmaz pahalı pompalar kurmanız gerekir. Peki bu canavarlar günün geri kalanında ne yapacak? Ya kapasitelerinin çok altında çalışıp boşa enerji harcayacaklar ya da sürekli açılıp kapanmaktan çok kısa sürede eskiyecekler. Yani bu hem maliyetli hem de sürdürülebilir değil. Ve işte tam bu noktada su kulesinin en bildiğimiz, en bariz kimliği sahneye çıkıyor. Dev bir tank olmak. Ama durun, bu çözümün sadece ilk perdesi. Sistemin güzelliği o dahiyane basitliğinde saklı. Bakın nasıl çalışıyor. Gece, yani şehir uyurken ve su talebi en düşük seviyedeyken, küçük ve verimli pompalar hiç acele etmeden yavaş yavaş o dev tankı dolduruyor. Sabah herkes aynı anda muslukları açtığında ne oluyor? İşte o zaman tankta birikmiş olan su devreye giriyor ve pompaların yükünü alıyor. Böylece sistem en yoğun anlarda bile hiç zorlanmıyor. Bu basit döngü sayesinde bütün o pahalı altyapı ortalama talebe göre tasarlanabiliyor. Bu da ne demek? Muazzam bir maliyet ve enerji tasarrufu. Fakat bu dev tankın tek görevi şehrin günlük ritmini dengelemek değil. O aynı zamanda sessiz bir güvence. Özellikle büyük bir yangın anında itfaiyenin saniyeler içinde ihtiyaç duyduğu o tonlarca suyu hiç kesintisiz sağlayan, hayat kurtaran bir rezerv aslında. Ve işte şimdi hikayenin kalbine iniyoruz. Madem bütün mesele su biriktirmek, neden bu tankı alıp yere koymuyoruz? Neden bu kadar zahmete ve masrafa girip onu gökyüzüne yükseltiyoruz? Bu soru, su kulesinin basit bir depodan çok daha fazlası olduğunu anlamamızı sağlayan anahtarın ta kendisi.
Cevap çok net. Çünkü su kuleleri sadece suyu değil, aynı zamanda enerjiyi de depolar. İşte o tasarımın arkasındaki o zarif ve derin zeka tam olarak bu. Aradaki fark çok önemli. Tankın kendisi, suya ne zaman ihtiyacımız var sorununu çözüyor. Ama kulenin yüksekliği, su bize nasıl ulaşacak sorununu çözüyor. Pompalar suyu yukarı taşırken harcanan o enerji aslında kaybolmuyor. Yerçekimine karşı yapılan her iş o su kütlesine potansiyel enerji olarak yükleniyor. Yani kule adeta dev bir su bataryasına dönüşüyor. Peki bu depolanmış enerjinin, yani basıncın bizim hayatımızda ne gibi etkileri var? Üç tane çok temel etkisi var. Birincisi, en barizi, musluklarımızdan akan o tazikli su. İkincisi, belki de en önemlisi, boruların içindeki bu sürekli pozitif basınç var ya, dışarıdan kirleticilerin ve mikropların temiz su şebekesine sızmasını engelleyen görünmez bir kalkan görevi görüyor. Yani doğrudan halk sağlığını koruyor. Ve üçüncüsü, en güzeli, elektrikler kesilebilir, pompalar durabilir ama yerçekimi asla tatile çıkmaz. Bu sistem en zor anlarda bile çalışmaya devam eder. Peki, bu depolanmış enerji bütün şehri nasıl etkiliyor? Bunu anlamak için yaşadığımız yer hakkında düşünme şeklimizi değiştirecek bir metafora, bir benzetmeye ihtiyacımız var. Şöyle bir hayal edin. Bir su dağıtım sistemini hepimizin altında yaşadığı sanal bir okyanus olarak hayal edin. Bu fikir gerçekten de her şeyi değiştiriyor. Yani şehrin altındaki o binlerce kilometrelik boru ağı aslında tek bir su kütlesi, bizim görünmez okyanusumuz. Peki bu okyanusun yüzeyi neresi? Su kulesinin içindeki su seviyesi. İşte evinize gelen suyun basıncı da basit bir kurala bağlı. Bu sanal okyanusun yüzeyine göre siz ne kadar derindesiniz. Yani evinizin rakımı ne kadar alçaksa üzerinizdeki suyun ağırlığı ve dolayısıyla basınç o kadar yüksek oluyor. Tabii bu durum mühendisler için yeni bir bulmacayı da beraberinde getiriyor. Mesela şehrin alçak bir vadisinde yaşıyorsanız okyanusun en derinindesiniz demektir. Basınç o kadar yüksek olabilir ki borularınıza zarar verebilir. Ama bir tepenin üzerindeyseniz yüzeye çok yakınsınızdır ve musluklarınızdan akan su bir damlaya dönüşebilir. Büyük şehirlerdeki çözümse gerçekten çok zekice, şehri coğrafyasına göre farklı basınç bölgelerine ayırıyorlar. Bu sanki farklı seviyelerde birden çok küçük okyanus yaratmak gibi bir şey. Her bölgenin kendi su kulesi, o bölgedeki herkese en ideal basıncı sağlayacak şekilde konumlandırılıyor. Böylece herkes güvenli ve tutarlı bir basınca sahip oluyor. Ve tüm bu karmaşık sorunlara bulunan çözümlere baktığımızda dönüp dolaşıp yine o ilk fikre geliyoruz. Su kulesinin tasarımındaki o basit, güvenilir ve inanılmaz zarif deha.
Bir fırtına yüzünden yerçekiminin devre dışı kaldığı pek görülmemiştir. Gerçekten de bu cümle her şeyi anlatıyor. En hayati altyapımızı evrenin en temel ve asla şaşmayan gücüne, yerçekimine emanet etmek. Bu, teknolojinin ötesinde zamana meydan okuyan bir bilgelik. Su Kulesi'nin hikayesi aslında etrafımızı saran ama fark etmediğimiz mühendislik harikalarından sadece biri. Peki sizin aklınıza gelen, her gün hayatımıza dokunan ama hikayesini hiç düşünmediğimiz başka hangi sistemler, hangi dahice fikirler var? Belki de en büyük icatlar her zaman gözümüzün önünde duranlardır.